Arkadaşlar merhabalar, bugün sizinle birlikte bu kendi elimdeki imkanlarla yapmış olduğum lol topunu açacağım. Ve içindeki sürprizleri göreceğiz. Bebeği en son açacağım arkadaşlar. Şimdi lol topumuzu sihirle lol top aç, sihirle açalım. Lol top açılsın. Arkadaşlar lol topumuzu açtık. Şimdi içindeki sürprizleri açacağız. Şöyle açalım bakalım neymiş. Evet. İçindeki sürprizleri dökelim bari. Arkadaşlar. Kesinlikle bebek bunu en son. Ben, ben hemen şu paketimi açacağım. Şöyle. Arkadaşlar paketi açtım. İşte böyle bir gözükmüş. Şöyle sadece ben önüne yol yazdım. Göstereyim arkadaşlar. Ha, şöyle rol yazdım. Arkadaşlar hemen açıyorum. Wow, bu çok güzel bir alt gözlük. Uyumlu bir alt. Pembe prenses evi oluştu. Çalıştım. Hı. Arkadaşlar bir tanışma videosuna gelecek. Çok güzel bir içine diğer ben içine de uygun. Galiba bu sudur. Suda açıyorum gibi arkadaşlar. Şeffaf bir suluk. Bunu çok uygun. Kısmını açacağız arkadaşlar. Bugün bu videonun arkasından video gelecek. Arkadaşlar. Evet, video gelecek. Emin olabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Video daha gelecek bu videonun. Hah, arkadaşlar ayakkabılar ayakkabı. Ya o videoda da evin odalarını falan tanıtacağım. Haberiniz olsun. Böyle daha çok güzel bir bebek olacak. Ha, eminim. Şimdi şöyle diğerlerinde çok gözüküyor. Prensesin bu şekilde giyindi. Arkadaşlar açıyorum. Wow arkadaşlar, böyle mi bir şey prenses şimdi. Ve hemen hemen giydirelim. Arkadaşlar bir de kendim yaptığım için içinde aksiyon kağıdı çıkmadı. Böyle bir bebek oldu. Bence muhteşem oldu. Arkadaşlar bay bay. Sakın LOL oynamayı bırakmayın. Ve bay bay.